Merhabalar, Doğa Sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Raziye İçtepe. Bu hafta bitkileri ve özellikle aromatik bitkileri konuşmak istiyoruz. Tabii hani konumuz aromatik bitkiler olunca da aklımıza hemen Nazım Tanrıkulu geliyor. BAÇEM Şube Müdürü ve aynı zamanda tıbbi bitkiler araştırmacısı olan Nazım Tanrıkulu. Hoş geldiniz hocam. Bizlerle bugün çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Raziye Hanım.
Zaman ayırdığınız için, vakit verdiğiniz için bizlere.
Teşekkür ederim ben de davet ettiğiniz için. Doğa Derneği'ni seviyoruz. Burada olmaktan da mutluyum.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Bir aromaterapi festivali var, hazırlık içindeyiz. Biraz yoğun bir gündem var. Ama genel olarak dingin, iyi hissediyorum.
Çok kolay gelsin hocam. Şimdiden emeğinize sağlık. Bugün böyle aklımızda Akdeniz bölgesi içindeyiz. İkliminin özelliklerini taşıyoruz. Önümüzdeki günlerde bu aromatik bitkilerin en ıtırlı kokularını yaydığı günler olacak. Hem böyle aromatik bitkilerin işte karşı karşıya kaldığı tehditler, ondan sonra bu bitkileri toplarken dikkat edilmesi gerekenler gibi aklımıza pek çok soru geliyor. Sorulara geçmeden önce biraz sizi tanıyabilir miyiz acaba?
81 Balıkesir Sındırgı doğumluyum. Ve doğduğum köy belki de benim, hani insanın doğduğu yer kaderiymiş ya, coğrafi kaderimiz dedikleri, ben onu biraz belki doğduğumuz yer kaderimiz belirliyor gibi. Benim doğduğum yerde özellikle ilk 5 yaşına kadar sırtı ormana yaslı bir orman, babam da ormancı olduğu için orman muhafaza memuruydu. Onun lojmanı, öyle bir lojmanda doğmuşum ve işte sırtı ormana yaslı, önünde ulu bir meşe ağacı olan bir şeyde doğmuştum ve doğayla sürekli bir haşır neşirliğimiz vardı. Sonra ben işte ilkokulu köyümde bitirip liseyi Balıkesir'de tamamladıktan sonra 99'lu sene, o sene tercih yapmamız lazım. Meslek lisesi, işte İmam Hatip mezunuyum. Ve katsayıyla ilgili bir sorun var. Ön lisans tercih edebiliyoruz. Puanlar düşüyor çünkü. O zaman ne okumam lazım? Yönlendirdikleri bir alana yöneldim. Ama o alanı tercih ederken, yani yönlendirdikleri alanı tercih ederken de gözüme tıbbi aromatik bitkilerde bir bölüm ilişmişti. Daha o zaman yeniydi. Yönlendirdikleri alan da petrokimyaydı. Yani sen bu petrokimya bölümünü okursan çok para kazanırsın. Belki bir rafineriye girersin ya da belki işte bir petrol istasyonu açarsın gibi. Öyle bir imkanımız yoktu ama yani çok parayla ilgili bir şey söylenmişti ve ben de o sene Kırıkkale'de, Kırıkkale Üniversitesi'nde Petrokimya bölümü kazandım ve işte bir sene okudum. Ama içime sinmedi. Hem petrolle ilgili bir şey düşünsel olarak da içime sinmedi. Öyle bir şeyin içerisinde yer almak istemedim. Ve tercih yaparken ki tıbbi bitkiler bölümü aklımın bir köşesindeydi zaten. Yani okulda ilk birinci aydan itibaren ben burayı bırakırım diyordum ve o sene bıraktım orayı ve tekrar sınava girmiştim. Selçuk Üniversitesi'nde Tıbbi Bitkiler bölümünü kazanıp 2 yıllık o bölümü orada bitirdim, tamamladım ve ilk mezunlarıydık o zaman. Bölümün tabii gittiğimde çok fazla imkansızlıkları vardı. Hocalar açısından da, altyapı açısından da, laboratuvar ve benzeri imkanlar açısından da yetersizlikler vardı ve ben kendi kendime eğitmek zorunda kaldığımı düşündüğüm bir sürecin içerisine girdim. Çok fazla okuma yaptım. O zamanlar tabii şey yok, sosyal medya falan yok. Okuma yaparken kitapların, tıbbi bitkilerle ilgili kitapların, benim kendime göre bir filtreleme yapmıştım ve o kitapların kaynakça bölümündeki hocaları çok fazla taradım ve bazı hocalar çok dikkatimi çekti. Hemen hemen bütün kaynaklarda o hocaların isimleri var. Turan Baytoplar, işte Neşet Arslan hocalar, Tuna Ekim hocalar. Yani hani böyle hem botanikte hem eczacılıkta önemli olan bitkilerle ilgili ülkemizde izler bırakmış isimler. O hocaların bir şekilde rahmetli Turan Baytop Hoca dışındaki hocaların birçoğuna sonra o vesileyle ulaştım. Yani maille mi ulaştım artık o zaman bilmiyorum ama bir şekilde hepsine ulaştım. Sonrasında hocalarla zaten dostluğumuz da gelişti. O süreçte ben tıbbi bitkilerle ilgili hem bölümümüzü tanıtan hem de tıbbi bitkilerin anlattığım, yani hem kendim öğrendiklerimi paylaştığım bir web sitesi kurma girişiminde bulundum. Yani hiçbir şey bilmiyordum. İnternet zaten yeniydi o zamanlar ama HTML kodlamayı öğrenmeye çalıştım ve biraz öğrendim. O kodlarla web sitesi yapmaya çalıştım. Yaptım da bir amatör web sitesi. Tıbbi ve aromatik bitkiler ile ilgili bir web sitesiydi. O web sitesinde insanların sorularını cevaplamak için ben de öğreniyordum. Yani aslında soruları cevaplarken öğrenmek gibi bir durumum vardı. O mezun olduktan sonra işte bu şey devam etti, o web sitesiyle ilgili durum. Sonra Zeytinburnu'nda Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nde bir 7 yıl kuruluşundan itibaren çalıştım. O süreçte Anadolu'nun çok farklı yerlerinden sizinle daha önce konuşmuştuk. Kocakarı ilaçları da kocakarıların yani etnobotanik halk hekimliği bilgilerini de derleyip 2010 yılında bir kitap yayınladım. Tıbbi Bitkileri Doğru Kullanma Rehberi adıyla. O kitabın bir bölümü de bu derlemelerden oluşuyordu. O süreçte hem ben teyzelerden, çoğu zaman teyzeydi çünkü kadınlar da o sağaltım geleneğini sürdürenler. Onlardan çok şey öğrendim, çobanlardan çok şey öğrendim. Zaten kendi küçüklüğümde çobanlıkla geçmişti. Yaz tatillerinde kendi hayvanlarımıza bakardık. Hayvanları izleyerek birçok şey öğrendim. Çobanlardan çok şey öğrendim, onlardan derlerken. Sonrasında 2010 yılında Zeytinburnu'ndan ayrıldıktan sonra Kütahya'da yine Hekim Sinan diye bir tıbbi bitkiler merkezi açıldı. O merkezin açılışından itibaren yine kuruluş aşamasında görev yapıp 2016 yılında da oradaki süreç tamamlandı. Oradayken ben biraz da böyle içimizde bir serde girişimcilik var. Ülkemizin belki ilk örneği diyebileceğimiz bir marka kurarak, Bitki Sandığı diye bir markayla doğal kozmetik ürünleri üretmeye başlamıştım. Küçük bir imbiğimiz, küçük bir imalathanemiz vardı ve 25 dönüm kadar bir alanda da 20 farklı tıbbi bitkiden, tıbbi ve kozmetikte de kullanım alan bitkiden 14 farklı ürünler geliştirmiştik ve 5 yılda aynı zamanda bir eş zamanlı olarak, yani Hekim Sinan'da çalışırken kendi markamızı kurup e-ticaret üzerinden ve 30'a yakın satış noktasından da satışlarını yaptığımız bir süreç oldu. Sonra oradaki süreç bitti. Kapattık yani. Sonra da şu an Balıkesir'deyim. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezi adıyla bir kurum kuruldu. Yine oranın da kuruluşundan itibaren çalışmaya devam ediyorum. Orada şube müdürü olarak görev yapıyorum. Bu arada tabii bir yazmayı sevdiğim için edebiyat ve tıbbi bitkilerle ilgili olan bilgiyi biraz daha derinleştirmek için de tıp tarihi alanında yüksek lisans yapıp işte kadimden günümüze bitkilerin kullanım şekillerini karşılaştırdığım bir tez yazmıştım. Özetle böyle. Son olarak da yakınlarda Cumhurbaşkanlığı'nın da içinde olduğu 28 yazarın dahil olduğu bir Dünya Ortak Evimiz diye bir kitap var. O kitabın da bölüm yazarlarından birisi oldum. Özetle böyle. Yani kendini nasıl bu kadar uzun tanıtmayı yani şey yapamıyorum ama Doğayı mürşit bilen biriyim. Doğadan hem yaşamı, kendi yaşamımla ilgili çıkarımlar bulunuyorum. Ne zaman bir çıkmaza düşsem doğadan buluyorum cevapları. Kendimi doğayla sağaltıyorum, sağaltmaya çalışıyorum. Kendimi ararken doğanın mürşitliğinde yaşam seyrine devam ediyorum.
Teşekkürler. Aslında merak ettiğim birçok şeyi ilk sorudan <laughs> itibaren hemen cevapladınız. Çünkü işte bu özellikle bitkilerle olan ilişkinizin nasıl başladığını, bu yaptığınız çalışmalar nelerin olduğunu böyle kapsayan merak ettiğim başka bir soru vardı. Cevaplamış oldunuz. Hem sahada çalıştınız, hani birebir özellikle kadınlarla gerçekten o mucizevi bilgilerin hala aktığını, yaşandığını, uygulandığını görmek çok etkileyici. Çobanlık keza zaten hani doğadasın ve 24 saat onunlasın. Bütün bu ilişkileri, okuduğunuz kaynakları ve yaptığınız gözlemler sonucunda merak ettiğim şey şu. Anadolu'daki insanların bitkilerle olan ilişkisi nasıl? Yani onu sadece böyle bir kaynak olarak mı görüyor işte ya da sadece bir ne bileyim hani biraz böyle benim işime bu kadar yarıyor ve bunu bu kadar hani o kadar bir görevi var hayatımda şekli mi, yoksa başka bir ilişki biçimi mi var? Biraz onu merak ediyorum açıkçası.
Ya biz biraz böyle modern bir zihinle anlam yüklüyoruz diye düşünüyorum. Doğada diğer canlıların da bitkilerin de bu kadar anlam yüklediklerini düşünmemeye başladım ben de. Yani kendim de çok anlam yüklüyorum çok şeye. Anadolu insanının da yani bu özellikle sağaltım yapan insanların da etrafındaki bitkilere ihtiyacı olanları anlamlandırdıklarını, bildiklerini anlamlandırdıklarını görüyorum. Mesela gıda olarak kullandıklarını biliyorlar. İşte mantarlardan sadece yenilebilir mantarları varlığını görüyorlar. Sadece yiyebildikleri veya ilaç olarak veya işte şifa maksatlı kullandıkları hem hayvanları hem kendi sağlıklarında onları biliyorlar. İşte günlük ihtiyaçları için kullanılacak olanları biliyorlar. Yani burada yakacak olarak da olabilir. Bir ev inşasında kullandıkları bir şey de olabilir. Onun dışındakileri Çok anlam yüklemiyorlar. Bazen işte bir Pomak köyüne gitmiştim. Gelibolu'da. Yani bildikleri otlar var. İsimlerini de bildikleri, Pomakça isimlendirdikleri isimler de var ama onun dışında bir şey sorduğun zaman ot veya gibi bir <laughs> yani biz ona ot veya falan demişti hatta yani bir kahvede muhabbet ederken. Onun dışındakileri biraz böyle bakıyorlar aslında. Ama kullandıkları, bildikleri bitkileri de nasılını çok bilmiyorlar. Benim gördüğüm. Sadece onu öylece yapıveriyorlar. Belki de şifa burada zaten. Hani zihin meselesi girmeden onun ona vesile olduğunun kabulüyle ve teslimiyetiyle belki aracılık ettiklerinin farkında olarak, el alarak, elin verdiğini sorgulamadan, yani sen verdin, aldım, kabul ettim bu bilgiyi ben sonra taşıyorum, taşıyıcısıyım. Kabulüyle herhalde geldikleri için çok anlam yüklediklerini düşünmüyorum. Yani zihin olarak.
Evet.
Benim gözlemim yani sadece, belki başka yorum da yapılabilir ama.
Çok kıymetli bilgiler bu arada, o alıp kabul ettikleri ya da işte yüklenmeyen her anlamda başka bir kapı açıyor hayatlarında. Şimdi bu özellikle sağaltım için önümüzdeki günlerde mesela işte insan, hepimiz tabii ki o işte kokulu bitkilere, ondan sonra aromatik bitkilere büyük bir zaaf duyuyoruz o kokusundan dolayı ve kendimizi böyle onları toplarken buluyoruz ve önümüzdeki günlerde de kekik başta olmak üzere adaçayı, kekik, Akdeniz'in sahillerinden itibaren yaylalarına kadar bütün bu Akdeniz çanağında olan bütün ülkelerin hemen hemen bitki örtüsünün içinde bu bitkiler ve toplamaktan kendimizi alamayacağımızı hissediyorum. Bu bitkileri özellikle toplarken aromatik bitkileri nelere dikkat edilmesi gerekiyor, nasıl toplamak gerekiyor ya da hiç toplamamak mı gerekiyor?
Şimdi eskiler ve çocuklar bitkilerle nasıl bir bağ kuruyorsa, özellikle çocuklar bitkilerle nasıl bir bağ kuruyorsa, şifaya vesile olacak bu bitkilerle ilgili de bizim bağımız O saflıkta ve samimiyette olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani işte eskilerin o rızasız bahçenin gülü derilmez diye bir şey var biliyorsunuz. Sözü var. Yani Türkiye'de geçmiş. Yani dağdaki, bağdaki, bitkinin yaşam alanındaki, bitkinin hanesindeki alana girdiğimiz zaman onun alanında olduğumuzun bilinciyle, hürmetle belki yaklaşmalı. Ondan rıza istemeliyiz. Ve gerçekten o niyetimizi belli etmeliyiz. Ne için topladığımızı söylemeliyiz. Belki burada zahiri olarak söylemekten değil ama içsel olarak o temasa geçip ben şunun için geldim ve senden şu kadar, şu ihtiyacım kadar almak istiyorum dediğinde muhtemelen o rızası, yani razı olma meselesi orada devreye giriyor. Şifalanma gerçekleşecekse de belki bu sürecin kendisi de şifalı oluyor ama onun rızasıyla gerçekten bir şifalanma oluyor olabilir. Yani baktığınız zaman eski şifacıların, şamanların böyle davrandıklarını görüyoruz. Orada yani yerin kulağının olduğunu bilen, yerin, göğün, toprağın bir sahibinin olduğunu, orada da canlıların titreşmekte olduğunu ve birbirlerine bilgiyi de aktardıklarını hissettiğimizde aslında bir aktarım var, bir şey var, kayıt var. O kayıtları sen hoyratça gidersen, yıkıp geçersen, varlıklarına saygı göstermezsen, sen sonradan gelerek işte kim vardı biz burada yokken diye bir şey var ya, kim var idi biz burada yokken demeden yıkıp geçersen, muhtemelen o yıkıcılık o bitkinin hücresinde kayıtlı olarak toplandığında da aktarılacaktır. Yani bu sadece şifa için değil belki. Doğadan topladığımız herhangi başka bir şey için de olabilir. O kayıtlı olan bir şey o bilgiyi aktaracak. Tesiri de o özen veya özensizlik nispetinde olacaktır diye düşünmeye başladım ben. Dolayısıyla rızasını isteyip Niyetimizi belli edip ihtiyacımız kadarını aldığımızda alma ve verme dengesini de gözeterek şamanların yaptığı gibi bir avuç cebimizden çıkardığımız ekmek kırıntısını paylaşmak veya işte bizim için en değerli neyse tütünse tütün, onu toprağa vermek. Oradaki başka bir şeyin varlığını gözetiyorum demek olduğu için sanırım böyle toplandığında bir şey daha çok tesir eder gibi. Yani gerçekten beden, zihin ve ruh sağlığına tesir edecek bir şeye dönüşebilir belki. Bir araca dönüşebilir. Dolayısıyla bir bu tarafı var, bir de bitkinin neresini topluyoruz? Yaprağını mı, kökünü mü, çiçeğini mi? Neresini topluyoruz? Bu kısım da önemli. Yine ihtiyacımız kadarını zaten alma meselesini gözettiğimizde bu kadar açıklamaya bile yapmaya gerek yok. Ama bunu gözetmiyorsak işte bitkinin kökünü kullanıyoruz. Bitki de çok yıllık bir bitki ise, mesela gentian bitkisi çok yıllık bir bitki ve Türkiye'de çok az bir bölgede var. 5 bölgede var. Toplanan bölgelerde de zaten azalmış. Hoyratça toplandığı için. O zaman biz gentianın topladığımız yerde kökünden illa toplamamız gerekiyorsa gözetmemiz lazım oradaki bitkinin niceliğini. Ne kadar var? Oradan ihtiyacımız kadarını almak. Sonrasında bitkinin kendini çoğaltması, neslini sürdürmesi için orada alanda da bırakmamız gerekiyor. İşte bitkinin çiçeğini topluyorsak, tohumunu topluyorsak, hani neresini topluyorsak bir sonraki sene de oradan gelip toplayabilmemizi düşünmemiz lazım. Sadece bizi değil, bütün canlıları da düşünmemiz lazım. Sadece insanı değil. Ya o bitkiden nasiplenen başka canlılar da var. O bitkiyle beraber yaşayan başka canlılar da var. O bitkinin yaşattıkları var. Belki sadece bizi değil, diğer canlıları da sağalttıkları var. Belki başka bitkileri de. Belki yuva oluyor, belki gölge oluyor. Bunları da düşünmemiz lazım. Diyerek bunu böyle söyleyeyim ama bir de şöyle bilgiler de var tabii. Yani bitkinin çiçeği ise, bitkinin neresini toplayacaksak toplama zamanları var. Bu toplama zamanlarıyla ilgili de bilgilere de bakmamız lazım. Çiçeği ise çiçeklendiği zaman, tomurcuklarsa tomurcuk açtığı zaman, işte kabuksa bitkiye su yürümeye başladığı zaman, kökse bitkinin toprak üstü kısmı kuruduğu zaman gibi bilgiler de önemli.
Bunlarla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar da var. Bunlara variabilite deniyor. Eğer hani böyle yetiştirmeyi falan düşünen dinleyicilerimiz varsa yetiştirme bilgisinde bitkinin bilimsel Latince ismini yazıp işte variabilite yazdığınızda bitkinin gün içerisinde, yıl içerisinde ne zaman toplanması gerektiği, işte bir uçucu yağ mı üreteceğiz, uçucu yağla ilgili bir çalışma mı yapacağız? O zaman hangi zaman biz bunu hasat edersek, damıtırsak daha fazla uçucu yağ alırız ya da daha kaliteli bir uçucu yağ alırız gibi çalışmalara bakabilirler. Biraz genişçe bir konu. Zamanımız dar. Çok uzattım.
Teşekkürler. Gerçekten bu bilgiler kritik bir bilgi aslında. Hani birçok altı çizilmesi gereken noktalara temas ettiniz. Bu anlamda da çok etkileyiciydi benim için. Gerçekten bir bitkinin başına vardığımız zaman artık o hani olmayacağını, bir daha ona ulaşamayacağımızı mı düşünüyoruz? Ne düşünüyorsak o anda orada ne kadar varsa hiç düşünmeden hani alıp gidiyoruz. Hani çünkü sadece sanki o bitki bizim için <laughs> varmış ve sadece bizim için yaşamını sürdürüyormuş gibi davranıyoruz. Bu tabii hani bilmeden de istemeden de oluyor elbette. Ama gerçekten sizin de söylediğiniz gibi hani içinizde bir ihtiyaçla o bitkinin başına geldiğiniz zaman şuna ihtiyacım için şu kadar alacağım diye düşündüğünüz zaman bile zaten o kadarını alıyorsunuz. Yani kıyamıyorsunuz hani daha fazlasını almaya, daha fazlasını toplamaya. O anlamda çok kıymetliydi verdiğiniz, değindiğiniz noktalar. Bu toplanma bir tehdit, hani aşırı toplanma, bilinçsiz toplama bir tehdit bitkiler için. Peki bitkilerin yaşadığı başka tehditler var mı? Bu tehditlere karşı çözüm önerileri neler olabilir?
Bitkilerin yaşadığı tehditler, yani insan herhalde yeryüzünden silinse birçok alt tehdit gibi görülen başlıklar herhalde ortadan kaybolacaktır. Öyle düşünüyorum. Yani birincisi rant odaklı imar tehdidi var bitkilerin. Şey biliyoruz zaten, işte maden konularını biliyoruz. İmar konusunda mesela hiç düşünülmüyor.
Şimdi herhangi bir yerde mesela bizim Ayvalık'ta yakınımızda olduğu için söylüyorum. Belli bir bölgede bulunan işte Ayvalık çemeni diye bir bitkiyi keşfetti bizim bu bölgeden Selami hocalar. Endemik bir bitki. Dünyada sadece orada var o. Şimdi öyle bölgelerde imar rantı da oraya doğru gittiğinde o küçücük çemenin canını kimse düşünmüyor. Bence bir büyük sorunlardan birisi bu. Sonra yine tarım bence tarım önemli tehditlerden birisi. Bitki varlığının hoyratça ortadan sökülüp atılması için atılmasına sebep olan şeylerden birisi hoyrat tarım diyebiliriz. Yani oradaki varlık, oradaki canlıların varlığını gözetmeden sürüp geçen, sadece insanı merkeze koyup verim odaklı bakan, daha çok diyen o gözü doymamışlık hali, gözü doymamış çiftçilik hali diyebiliriz. Bu da bence yıkıcı şeylerden birisi. Bunun yerine son zamanlarda işte konuşulan doğa dostu tarım yöntemleri var. Kainattaki bütün o birliği de düşünen, bizi değil hepi biri değil hepi düşünen, yani sadece beni değil hepi düşünen bir bakış. Önceden şey görünüyordu, böyle münferit bakışlar gibi görünüyordu bunlar. Şimdi sorunlar böyle giderek büyüdüğü için, büyüyüp yutacağını görmeye başladığımız için acaba ne yapabiliriz dediğimizde bu önceden çığırtkan gibi görünen kıyıda köşede bir takım işte aykırı düşünenlerin, sonradan tarıma dönenlerin, ne diyeyim, beyaz yakalıların böyle bakılıyordu, böyle tanımlamalar yapılıyordu. Sonradan çiftçi olanların şeyleri falan gibi deniyordu ama şimdi çözüm önerisi olarak baktığınız zaman bunlar yavaş yavaş görünmeye başladı onların söyledikleri. Buralara bakmak lazım yani tarım açısından baktığınız zaman. Diğerlerinde de işte imar konusunda nasıl şey yapılır bilmiyorum ama bunu biraz Belki şuradan yapılabilir. Hurafe, ben bir zaman şey demiştim yani hurafe, doğa kurmak için hurafe uydurmak lazım. İnsanlar çünkü en çok hurafelerden etkileniyorlar. Ben bu arada hurafelere de inanırım. Yani bir yuva yıkanın yuvası yıkılır gibi mesela bir şey çok etkili oluyor. İşte mezardan bir şey toplanmaz diye var bir şey ve gittiğiniz zaman Anadolu'da en çok bitki varlığını bir yerde gözetmek istiyorsak, gözlemlemek istiyorsak o bölgenin mezarlığından başla. Ben de zamanında çok mezarlara dolaştım. Yani o bölgenin genelindeki bitki varlığını görmek istiyorsak gideceğiz, mezarlara bakacağız. Çünkü oradan bitki toplanmıyor. Şu imar konusunda işte arsa alınıyor. Üzerine ne varsa sürülüp atılıyor. Yani demin şey demiştik hani bu hoyratlık bitki tarafından kaydediliyor. Orada da bir bilinç var. Orada da bir titreşim var. Artık bunlar kayıtlar görünür de olmaya başladı ya. Bitkilerin bildikleri, gördükleri, duydukları gibi bir sürü çalışmalar yapılıyor şu an. Şimdi bu bitkinin hafızasına geçen bilgi, toprakta da bu bilgi var. Sen oraya yuva yaptığın zaman o yuvadan huzur bulabilir misin? Belki bizim hani zamane insanının bu kadar arkadaki hep böyle içsel, herkes bir içsel huzur arıyor şu an. Yuva yıkanın iç huzuru olur mu? Biraz bunları düşünmemiz lazım, tefekkür etmemiz lazım. Ben biraz bunları düşünüyorum. Yani bir yere varmış değilim ama düşünüyorum böyle.
Çok teşekkürler. Bu özellikle yaşadığımız işte iklim değişikliği olsun, su krizi olsun birçok aslında sorun yaşıyoruz ve bu sorunlar sadece insanları değil aslında birçok canlıyı da etkiliyor, varlığı da etkiliyor. Bunlardan birisi de bitkiler. Hem işte bu sizin söylediğiniz gibi imar olsun, işte hoyrat tarım dediniz, onlar olsun ve aynı zamanda su krizi, iklim değişikliği gibi birçok sorun da bitkileri doğrudan etkiliyor. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti. Ağzınıza sağlık. Benim böyle merak ettiklerim bunlardı ama eklemek istediğiniz, ayrıca söylemek istediğiniz bir şey varsa seve seve dinleriz.
Teşekkür ederim. Benim için de keyifli sohbet oldu.
Çok sağ olun. <chuckles>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine aklımıza başka konular gelirse, sorularımız ve merak ettiklerimiz olursa sizlerin kapısını <chuckles> çalacağız. Çok sağ olun. Başka bir doğa sohbetlerinde görüşmek üzere o zaman.